Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli ve muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamd ve senalar olsun ki bizlere on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e hayırlısıyla ulaştırdı ve bugün inşallah yedinci orucumuzu tutmuş oluyoruz. Cenab-ı Allah inşallah oruçlarımızı, yaptığımız ibadet ve taatlarımızı, okuduğumuz mukabelelerimizi, Kur'an-ı Kerimlerimizi inşallah dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Tabi malumunuz üzere koronavirüs sebebiyle camilerimiz, mescitlerimiz şu an kapalı durumda ve bu illetten dolayı maalesef Ramazan-ı Şerif'imizi tam manasıyla teravihlerimizle inşallah, mukabelelerimizle, camilerimize dolup yapamıyoruz. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak inşallah bizleri en kısa zamanda bu illetten kurtarıp, bu musibetten kurtarıp bizleri hem ibret alanlardan ibret alıp da inşallah tekrar bu camilerimizi, mescitlerimizi doldurabilen kullarından eylesin inşallah değerli kardeşlerim. <clears throat> Evet, bugün sizlerle inşallah her perşembe akşamı yaptığımız gibi Yasin-i Şerif e, okuyorduk. Ve daha sonrasında da dua yapıyorduk inşallah. <clears throat> Bugün sizlerle değerli kardeşlerim hem Yasin-i Şerif okuyacağız ve sonrasında da inşallah kısa bir sohbet yapacağız oruçla alakalı e, ve orucun e, durumuyla alakalı, fıkhi yönüyle alakalı inşallah sizlerle sohbet yapacağız ve daha sonrasında inşallah dua yapıp bitireceğiz. Evet değerli kardeşlerim, <clears throat> öncelikle sohbetimize başlayalım ve daha sonrasında inşallah <clears throat> e, Yasin-i Şerif okuyup duamızda inşallah bağlayıp bitirelim Allah kısmet ederse. <clears throat> Öncelikle değerli kardeşlerim, orucun tanımı nedir ve ehil kimseleri niyet ederek imsaktan, fecrin doğuşundan, akşam vaktine, güneşin batışına kadar orucu bozan şeylerden korunmalıdır. Evet, dini terim olarak tabi oruç savm olarak geçer değerli kardeşlerim. Savm kelimesi de müminin ibadet niyetiyle imsak vaktinden iftar vaktine kadar kendisini yeme, içme ve cinsel ilişkiden alıkoyması demektir. Evet değerli kardeşlerim, insan hem ruh hem beden dengesini sağlayan oruç ibadeti biz Müslümanların hicretin ikinci yılında İslam'ın beş erkanından biri olarak farz kılınmıştır. Yani oruç nedir? İslam'ın beş şartlarından birisidir. Evet değerli kardeşlerim, orucu kimler tutar? Yani oruç tutacak kişi kimlerdir? Onu inşallah açıklamaya çalışalım. Tabii bir kimse orucun farz olması için kendisinde üç şartın bulunması gerekir. Bunlar nedir? Birincisi tabii ki Müslüman olacak. İkincisi akıllı olacak. Üçüncüsü de ergenlik çağına gelmiş bulunacak. Bunu hepimiz zaten biliyoruz. Bu şartları taşımayanlara oruç tutmak tabii ki farz değildir. Ancak erginlik çağına gelmeyen çocukları bünyelerine zarar vermeyecek şekilde oruç tutmaya ne yapmak gerekir? Alıştırmak gerekir. Evet, tabii bu konuda Peygamberimizin de hadis-i şerifleri var. Tabii hem namaz konusunda hem de oruç konusunda çocuklarımızı ne yapacağız? Oruca ve e, namaza inşallah alıştırmaya gayret göstereceğiz değerli kardeşlerim. <clears throat> Evet, orucun edasının şartları, yani yerine getirilmesinin şartları nedir? Orucun farz olabilmesi için gerekli olan şartlardan başka oruç ibadetini yerine getirebilmesi için de bazı şartların bulunması gerekir değerli kardeşlerim. Nedir bunlar? Birincisi sağlıklı olacak. İkincisi de mukim, yani misafir olmayacak değerli kardeşlerim. Oruç tutamayacak kadar hasta olanlarla dini ölçülere göre yolcu olanlar oruçlarını ne yapabilir? Erteleyele, erteleyebilirler. Hastalar iyileşince, yolcular da ikamet ettikleri yere dönünce tutamadıkları günler sayısınca oruçlarını ne yaparlar? Tutarlar değerli kardeşlerim. Tabi orucu Ramazan'dan sonra ertelemeyi mübah kılan özürler nelerdir? Bunları kısaca sizlerle inşallah paylaşalım. Tabi özürsüz olarak Ramazan ayında oruç tutmamak nedir değerli kardeşlerim? Günahtır. Yani farz bir ibadet var. Biz bunu keyfi olarak zorunlu olma, e, zorunlu e, olmadıkça ne yapmayacağız değerli kardeşlerim? Yani orucu tutmama gibi bir lüksümüz yok. Oruç farzdır ve bunu yerine getirmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Bir kimsenin Ramazan orucunu sonraya bırakı-, bırakabilmesi için geçerli sayılan bazı özürler vardır. Bu tabi ayet-i kerimede de geçmekte değerli kardeşlerim. İnşallah bunları sırasıyla sayacağız. Birincisi nedir? Hastalık. Yani bir hasta oruç tuttuğu takdirde hastalığının artmasından veya uzamasından korkarsa oruç tutmayabilir. Hastalığı iyileşince tutamadığı oruçları kaza eder. Hastaya bakan kimse de böyledir. Yani hastalığının artmasından endişe ediyorsa veya güvenilir bir doktor ya da e, diyorsa ki sen bu orucu e, tutman senin vücuduna zararlıdır ve hastalığının artması e, artabilir. O yüzden sen oruç tutamazsın diyorsa eğer, onun için e, bu kardeşimiz orucunu ne yapacak? Tutmayabilir. Evet, ikincisi ise yolculuk hali olması gerekir değerli kardeşlerim. Ramazan ayında ikamet ettiği yerden en az doksan kilometre veya daha fazla mesafeye yolculuk yapan ve gittiği yerde de on beş günden az süre bir kalmaya niyet eden kimse dinen misafiri sayılır, yolcu sayılır değerli kardeşlerim. O yüzden bir kimse yolculuk süresince oruç tutmayabilir.
Yolculuk hali bitince de tutmadığı günleri kaza eder. Oruç tutmasında bir güçlük yoksa yolcunun oruç tutması daha hayırlıdır. Evet, burası önemli değerli kardeşlerim. Eğer oruç tutmasında bir güçlük yoksa yolcunun oruç tutması daha hayırlıdır buyrulur. Tabi e, yolculuk sırasında yapacağımız veya neyle gittiğimiz önemli. Şu an tabi her şey çok kolay olduğu için, ulaşım da kolay olduğu için e, eğer oruç tutmamızda da bir sıkıntı veya zorluk yoksa o yol esnasında tabi bunu tutmamız bizim için daha hayırlıdır değerli kardeşlerim. Evet, üçüncüsü ise zor görmek. Yani orucu bozmak için ölümle veya vücuduna bir zarar verilmekle tehdit edilen kimse orucunu bozabilir. Bozduğu orucu sonra ne yapar? Kaza eder, tutar. Dördüncüsü gebe ve emzikli olmak. Gebe veya emzikli olan bir kadın oruç tuttuğu takdirde kendisine veya çocuğuna bir zarar geleceğinden korkarsa oruç tutmayabilir. Gebelik ve emziklilik hali sona erince tutamadığı günleri ne yapar? Kaza eder. Evet, beşinci olarak değerli kardeşlerim, şiddetli açlık ve susuzluk. Oruçlu bir kimse açlık veya susuzluk sebebiyle aklının bozulmasından veya vücuduna ciddi bir zarar geleceğinden korkarsa ne yapar? Orucunu bozabilir. Sonra uygun bir zamanda tutamadığı oruçları ne yapar? Kaza eder. Evet, altıncısı ise değerli kardeşlerim, yaşlılık ve düşkünlük. Vücudu günden güne düşen ve oruca dayanamayan, iyice ihtiyarlamış olan kimseler oruç tutmayabilirler. Bunlar sonradan da orucu kaza edemeyecekleri için tutamadıkları her günün orucunun yerine fidye verirler. Evet. Bu yaşlı ve düşkün olanlar değerli kardeşlerim, iyileşme umudu da yoksa bunlar ne yaparlar? Fidye verirler. Fidye de e, bir fitre miktarıdır ve bir günlük oruca e, denk gelir. Mesela burada on eurodur. on euro hesabından hesap edilecek. Türkiye hesabıyla da yirmi yedi T L'dir. Evet değerli kardeşlerim, oruçun sıhhatinin şartları nelerdir? Yani oruç tutma şartlarını taşıyan bir kimsenin tutacağı orucun sahih yani geçerli olabilmesi için bazı şartlar vardır. Nedir bunlar? Birincisi, oruç tutmaya niyet etmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Niyet önemlidir. Her şey niyete bağlıdır değerli kardeşlerim. İmsaktan iftara kadar yeme, içme ve cinsel ilişkiden, yani orucu bozacak şeylerden uzak durmak gerekir. Diğeri nedir? Orucu vaktinde tutmak gerekir.
Diğeri de kadınların ay hali ve lohusa halinde bulunmaması gerekir. Onlar zaten öyle bir durumda ne yaparlar? Ay hali ve lohusa olan kadınlar bu hallerin devam ettiği günlerde oruç tutamazlar, namaz kılamazlar. Bu haller sona erince tutamadıkları günlerin oruçlarını kaza ederler. Fakat kılamadıkları namazları kaza etmezler değerli kardeşlerim. <clears throat> Evet. Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Estaizu billah ve kulü veşrabu hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyadu minel haydil esvedi minel fecri thumme etimmus siyame ilel leyl. Sadakallahu azim. Sabahın beyaz ipliği aydınlığı siyah ipliğinden karanlığından ay- ayırt edinceye kadar yiyin için. Sonra akşama kadar orucu tamamlayın buyurmuşlardır. Evet değerli kardeşlerim, bazı oruç çeşitlerimiz var. Yani farz olan, vacip olan, sünnet olan ve müstahap olan oruçlarımız var. Kısaca bunlardan bahsedelim inşallah. Ee, o farz olan oruçlarımız nedir? Birincisi, işte bu Ramazan ayında tuttuğumuz orucumuz nedir? Farz oruçlardır. Ve bundan sonra Ramazan'dan, Ramazan'da tutulamayan orucu da başka günlerde kaza etmek de ve kefaret oruçlarında tutmak da nedir değerli kardeşlerim? Farzdır. Evet, ikincisi ise vacip olan oruçlar. Vacip olan oruçlar da adak oruçları, bozulan nafile oruçların kazası da bu şekildedir değerli kardeşlerim. Üçüncüsü ise sünnet olan oruçlar. Muharrem ayının dokuzuncu günü onuncu günü ile veya onuncu gününü on birinci günü ile birlikte oruç tutmak sünnettir. Ve dördüncü olarak müstahap olan oruçlar, kameri ayların on üç, on dört, on beşinci günleri dediğimiz eyyam-ı bid denilen, bunlara öyle denilir. Ve haftanın pazartesi ve perşembe günleri ve Ramazan'dan sonra Şevval ayında altı gün, altı oruç dediğimiz altı orucu tutmak nedir değerli kardeşlerim? Müstehaptır. Evet, mekruh olan oruçlar nedir? Yani mekruh da hoş görülmemiş, kerih görülmüş olan oruçlardır değerli kardeşlerim. Birincisi tenzihen mekruh, yani helala yakın mekruhlar nedir? Muharrem ayının sadece onuncu günü ile yalnız cuma ve yalnız cumartesi günlerinde oruç tutmak, akşamdan iftar etmeyerek bir günün orucunu ertesi güne birleştirmek mekruh olduğu gibi kişiyi zayıf düşürmesi ve orucu adet haline getireceği için senenin tamamını oruç tutmak da mekruhtur. Yani bir kimse ben her gün oruç tutayım dese o da mekruh kabul edilmiştir değerli kardeşlerim. İkincisi ise tahrimen mekruh, yani harama yakın mekruhlar nelerdir? Yani oruçlar nelerdir? Ramazan bayramının birinci günü ile Kurban bayramının dört günü oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Harama yakın mekruhtur değerli kardeşlerim.
Ramazan bayramının birinci günü ve Kurban bayramının dört günü nedir? Oruç tutmak mekruh kabul edilmiştir değerli kardeşlerim. Bu günler Allah'ın kullarına birer ziyafettir. Nedir? Bayramdır. Oruç tutularak Allah'ın ziyafetinden kaçmak doğru değildir, doğru görülmemiştir değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, oruca ne zaman ve nasıl niyet edilir? Burası önemli değerli kardeşlerim. Bunu iyi anlamaya çalışalım inşallah. Bazen bu sorular da geliyor bizlere inşallah. Birincisi, niyet zamanı itibariyle oruçlar ikiye ayrılır değerli kardeşlerim. Yani niyet etme bakımından ikiye ayrılır. Birincisi, akşamdan itibaren gündüz kuşluk vaktine kadar niyet edilebilen oruçlar. Akşamdan itibaren, yani bu akşamdan itibaren e, ertesi günü gündüz kuşluk vaktine kadar niyet edilebilen oruçlar hangileridir? İşte Ramazan ayında tutulan bu tuttuğumuz oruçlar, belirli günlerde tutulması adanan oruçlar ile nafile oruçlardır. Evet. Yani işte Ramazan-ı Şerif'te biz değerli kardeşlerim kalkamadık. Ee, ya da e, kalktık niyeti, tabii sahura kalkmak da niyettir. Ama kalkamadık, niyet edemedik. Nedir? Ee, ertesi günü e, işte kuşluk vaktine kadar ya da şu da söylenebiliyor, öğle namazını kırk beş dakika kadar kala niyet edilebilir değerli kardeşlerim. Diğeri neydi? Birincisi Ramazan orucu, diğeri adanan oruçlar ve ikincisi de nafile oruçlar. Nedir? Akşamdan ta e, kuşluk vaktine kadar, ertesi günü kuşluk vaktine kadar niyet edilebilir. Normal olarak orucu sahur yemeğini yedikten sonra niyet edilir. Gece niyet etmek daha faziletlidir değerli kardeşlerim. Niyet esasen kalp ile olur. Yani geceleyin yarın oruç tutacağını kalbinden geçiren kimse niyet etmiş demektir. Oruç tutmak düşüncesiyle sahur yemeğine kalkan kimsenin bu düşüncesi de niyettir. Ancak kalp ile yapılan bu niyeti dil ile söylemek daha iyi olur. Yani dil ile de söyleyeceğiz değerli kardeşlerim. Niyet ettim Ramazan-ı Şerif'in yarınki orucuna diye niyet edeceğiz. Her gün orucuna ayrı niyet etmek gerekir değerli kardeşlerim. <clears throat> Evet, ikincisi ise imsak vaktinden önce geceleyin niyet edilmesi gereken oruçlar. İmsak vaktinden önce, yani imsak vakti e, gelmeden önce geceleyin niyet edilmesi gereken oruçlar da hangileridir değerli kardeşlerim? Onlara bakalım. Birincisi, Ramazan'da tutulamayıp başka zamanda kaza edilen Ramazan orucu ile. Yani Ramazan'da tutamadık değerli kardeşlerim. Başka bir zamanda ne yapacağız? Kaza edeceğiz. İşte bu Ramazan orucu ile e, bu birincisidir. İkincisi, her çeşit kefaret oruçları.
Başlanıp da bozulan nafile oruçların kazası, başlanıp da bozulan nafile oruçların kazası ve mutlak olarak adanan zamanı belirlenmeyen oruçlardır. Yani zamanı belirlenmemiş oruçlardır. Eğer zamanı belliyse zaten bu e, daha önce açıklamıştık değerli kardeşlerim. Bu oruçlar için belirlenen bir vakit olmadığından bunlar için imsaktan önce geceleyin niyet etmek lazımdır. Bu oruçlara tan yeri ağardıktan yani imsak vakti geçtikten sonra niyet edilmez. Evet değerli kardeşlerim, <clears throat> orucun sünnetleri nedir? Orucun sünnetleri değerli kardeşlerim, birincisi sahura kalkmaktır. Sahur sünnettir ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sahurda bereket vardır. Sahur yapınız, sahurda bereket vardır buyurmuşlardır. İkincisi iftara dua ile başlamak. Üçüncüsü güneş battığı iyice anlaşıldıktan sonra iftarda acele etmek. Dördüncüsü oruçlulara iftar ettirmek. Beşincisi bedeni zayıf düşürecek davranışlardan sakınmak nedir? Değerli kardeşlerim, sünnettir. Evet. Tabi iftarda da ne yapıyoruz değerli kardeşlerim? İftar duamızı güzelce dua yapıyoruz. İşte o iftardaki yaptığımız dua çok önemli değerli kardeşlerim. Ee, neydi? Yani bizler iftar sevinci bizler için çok önemlidir. Ve e, Müslümanın iki sevinci vardır değerli kardeşlerim. Birincisi işte o iftar vaktinde iftar sevincini yaşadığı an ve ikincisi de Allah'a kavuştuğu andır. Evet, tabi iftar duasını da yapacağız. Neydi iftar duamız? Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizku eftartu. En kısası budur değerli kardeşlerim. Yani Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım ve sana güvendim, senin rızkınla orucumu açtım ve Ramazan ayının yarınki orucuna da niyet ettim. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla diye dua edeceğiz. Ve bu önemli değerli kardeşlerim. Bu iftarda da dualarımızı inşallah bu hem illetten kurtulmamız hem de ülkemizin, milletimizin, İslam aleminin ve hatta dünyanın bu illetten kurtulabilmesi için ne yapacağız? İnşallah dualarımızı eksik etmeyeceğiz değerli kardeşlerim. Evet. Değerli kardeşlerim, biraz önce söylemiştik, kısaca bahsettik. Ee, yavaş yavaş inşallah toparlayalım. Ee, işte gücü yetem- yetmeyen e, ve yaşlı ve çok düşkün olan, iyileşme umudu olmayan kişiler için fidyeden bahsetmiştik. Fidye nedir? Oruç tutmaya gücü yetmeyen düşkün ve yaşlı kimseler ile iyileşme ümidi olmayan hastalar Ramazan ayının her günü için birer fidye verirler.
Fidyenin tutarı değerli kardeşlerim aynen fitre kadardır. Biraz önce söylediğimiz gibi burada on eurodur, Türkiye'de yirmi yedi T L'dir. Bu fidyeler Ramazan'ın başlangıcında verilebileceği gibi Ramazan'ın içinde veya sonunda da verilebilirler. Tabi Ramazan içinde verilmesi daha uygun olur. Çünkü bayrama inşallah fakirler daha e, bir şeyler alabilsin niyetiyle inşallah onlara e, ulaştırmak güzel olur. İsterlerse fidyenin hepsini bir fakire topluca verir, ayrı ayrı fakirlere de verebilir. Bu durumda olan kimseler fidye vermeye gücü yetmiyorsa Allah'tan bağışlanmalarını ne yaparlar? İsterler değerli kardeşlerim. Evet. Kısaca kaza ve kefaretten bahsedelim inşallah ve daha sonrasında inşallah bitirelim. <clears throat> Daha sonraki derslerimizde inşallah orucu bozan veya bozmayan, kaza veya kefaret gerektiren şeyler nelerdir? İnşallah onları işlemeye çalışacağız diğer derslerimizde. Değerli kardeşlerim, kaza nedir? Bozulan orucun yerine günün gününe ne yapmaktır? Oruç tutmaktır. Kefaret ise Ramazan'da bile bile bozulan bir gün orucun yerine iki kameri ay veya altmış gün peş peşe oruç tutmak demektir. Ayrıca bozulan orucun da kaza edilmesi gerekir. Bunu halk dilinde biz ne diyoruz? altmış bir diyoruz değerli kardeşlerim. Kefaret sadece Ramazan ayında tutulan orucun bile bile bozulmasının cezasıdır. Diğer oruçların bozulması halinde yalnız kaza, yani gününe gün oruç tutmak yeterli olur değerli kardeşlerim. Ramazan orucu öbür aylarda kaza edilirken bilerek bozulsa yine kaza lazım gelir, kefaret icabet, et, icabet etmez.